Hasata'nın YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Yunus Emre Akkor. Hasata ile birlikte hazırladığımız Aslını Korumuş Ramazan Lezzetleri serimizde bugün sizler için önerdiğim menüde zerdeçallı mercimek çorbası, sömelek köfte ve cevizli un helvası var. Bu tariflerden sömelek köfteyi ben sizler için hazırlayacağım. Gelin hep birlikte önce malzeme listesine bir göz atalım. iki yüz elli gram çiğ köftelik kıyma, iki su bardağı hasata köftelik Antep bulguru, yarım çay bardağı irmik, bir adet orta boy kuru soğan, yarım su bardağı sıcak su, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, sosu için bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı kuru nane, bir yemek kaşığı pul biber. Sömelek köfte Kahramanmaraş mutfağında benim de çok sevdiğim yemeklerin başında gelir. Her ne kadar bulgurla yapılan köfte biraz daha böyle günümüzde salata formunda veya yardımcı yemek gibi olsa da bu yemekler o bölgelerde ana yemektir ve gerçekten ciddi emek isteyerek yapılır. Aslında analı kızlı, içli köfte, bulgur köftesi gibi birçok isimde ve farklı farklı yapılabilir. Sömelek köfte de bunların arasında en lezizlerinden bir tanesidir. Gelin artık yavaş yavaş köftemizi yoğurmaya başlayalım. Ben bugün sömelek köftemi Hasata'nın köftelik Antep bulguruyla yapacağım. İnce bulgur kullanacağım. Önce paketimi açıyorum. Şimdi hemen iki ölçü dolduracağım. Hasata'nın köftelik Antep bulguru Barak Ovası'ndaki yetişen durum buğdayından elde edilir ve Gaziantep'e ait bütün özellikleri taşıdığı için de coğrafi işareti vardır. Hem kokusu hem rengi hem de aroması gerçekten çok güzeldir. Şimdi paketimi güzelce kilitli kapağını kapatıyorum ve rafta beklemek üzere buraya alıyorum. Şimdi burada iki su bardağı bulgurumuz var. Onun üzerine hemen irmiği ilave ediyoruz. Bunları güzelce karıştırıyorum ve tepsimin bir kenarına doğru topluyorum. Orada üzerine biraz kaynar su ilave edeceğim. Böylelikle bulgurun çabucak şişmesini ve hızlı yoğrulmasını sağlıyorum. Ve şöyle elimle biraz karıştıracağım su tamamına bulaşsın diye. Bir kenarda bulgurum pişerken diğer tarafta da yavaş yavaş soğanı rendeleyeceğim.
Soğanımı güzelce rendeledim. Şimdi üzerine pul biber ilave ediyorum. Pul biber ilave ettim. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Ve karabiberini çekeceğim biraz içerisine. Şimdi kıymayı da ilave ediyorum artık. Tabi bu yemeği yapmak biraz e, bilek gücü istiyor. Biraz bu şekilde yoğurmamız gerekiyor. Yoğurdukça e, suda haşlarken köftelerimizin dağılmasını önlemiş oluyoruz aslında. Bir diğer tarafta eğer tezgah üstü kullandığınız bir hamur makineniz varsa bütün malzemesini hamur makinesinin içerisine koyarak çalıştırıp bir on iki on üç dakika beklerseniz orada da aynı kıvamı aldırabilirsiniz. Tam böyle çiğ köfte yoğurur gibi güzelce yoğurdum. Ve şimdi ufak ufak parçalara ayıracağım şöyle. Ve elimi yağlayarak böyle ufak parmak büyüklüğünde köfteler hazırlıyorum. Köftelerimi hazırladım. Burada kaynar suyum vardı. Şimdi içerisine hemen biraz kaya tuzu atıyorum. Ve köftelerimi kaynar suya ilave edeceğim şimdi. Biraz kaynayınca birkaç tane daha ilave edeceğim. Bu arada diğer ocağımdaki tenceremin altını yakıyorum ve içerisine tereyağını ilave edeceğim. Şimdi tereyağının içerisine biber salçasını ilave ediyorum. Bu arada köftemin sosunu hazırlıyorum. Tereyağında biber salçasını güzelce kavuracağım. Diğer tarafa da kaynayan suyun içerisinde köftelerimi birkaç dakika haşlayacağım. Sonrasında ikisini aynı tavada birleştireceğim. Kısık ateşe aldığım yağımı ağır ağır salça kavrulsun istiyorum. Bu arada ocağa koyduğum diğer köfteler de yavaş yavaş suyun üstüne çıkmaya başladı. Suyun üstüne çıktıysa artık neredeyse hazır demektir. Ve şöyle parça parça suyun üstüne çıkanları alıp tabağıma ilave ediyorum. Burada tereyağım biber salçasıyla güzelce kavruldu. Şimdi artık baharatlarını vereceğim. Üzerine pul biber ilave ediyorum. Ve bolca kuru nane ilave edeceğim.
Sonrasında köftelerimi içerisine dikkatlice atıyorum. Şimdi köftelerimi bir iki dakika kavurdum. Üzerine biraz önce haşladığım sudan ilave edeceğim. Yaklaşık bir bardak kadar. Bu şekilde bir iki dakika pişirecekler. Sonrasında servise geçeceğiz. Hasata ile hazırladığımız Aslını Korumuş Ramazan Lezzetleri serimizde bugün sizler için önerdiğim menüde zerdeçallı mercimek çorbası, sömelek köfte ve cevizli un helvası vardı. Ben sizin için bugün sömelek köfteyi hazırladım. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ayrıca daha önce çektiğimiz tarifler ve bundan sonraki tarifler için Hasata'nın YouTube kanalını takipte kalmayı sakın ha sakın unutmayın. Instagram'dan hem Hasata'yı hem de Yunus Akkor'u takip etmekte cabası olsun bu işin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.